Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Trend, daha önce Trendyol'a girmiş ürünlerimizi nasıl Shein'e aktarırız bunu konuşacağız. Şimdi nitelik listesi bölümünden daha önce eklediğimiz, siz eklemediyseniz nitelik ekle bölümünden niteliğinizi ekliyorsunuz. Direkt listeye geliyor. Listede şu şekilde göstereyim. Renk varyantı mesela. Tişört kategorisinde renk mor, mor rengi, purple mor. Shein niteliği kısmını da eşliyoruz. Daha sonrasında herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Şu şekilde burada gözükmüş olacak. Koyu yeşil ve bedeni aynı şekilde eşliyorsunuz. Burada sadece yapmanız gereken fiyat özellik bilgisi girmek. Daha sonrasında Shein'i yükle dediğinizde otomatik olarak göndermiş olacağız. Örnek olarak bir ürüne hemen yapalım. Şöyle fiyatını güncelleyelim. Dolar bazlı hesaplıyoruz fiyatlarımızı. Dolar bazlı giriyoruz. Şu şekilde buraya geliyor dolar fiyatı. Sanal adet ekleyelim. İsterseniz normal direkt kendi deponuzun adetini de ekleyebilirsiniz buradan. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi adet de aynı şekilde geliyor. Daha sonrasında Shein özellik güncelle diyeceğiz. Şöyle özelliğini güncelledikten sonra tekrar kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi özellik bilgilerini doldurduk. Kısaca bahsedeyim hemen. Burada ürünün kumaş içeriğini, içeriğinde yüzde kaç yüzdelik dilimini yazıyorsunuz. İşte kumaş türünü, miktarını, tarife türünü falan. Bu genelde weight'e kadar zorunlu oluyor. Alt taraflarda da zorunlu olabilecek özellikler olabiliyor ama bunun altındakiler genelde isteğe bağlı doldurmanız gereken kısımlar. Biz hepsini doldurduk gördüğünüz gibi. Çünkü satış etkisi olduğundan dolayı bu alanların doldurulmasını tavsiye ediyoruz. Şekilde kaydet dediğimde başarıyla güncellendi diyecek. Şöyle T S D sıfır yirmi üç bu şekilde. Şuradan Shein özellikleri diye kontrol ederseniz bakın hepsi birden gelmiş oldu. Buradan tümünü seçiyoruz. Ayıklayacağımız renkler var. Bu renklerin girişini istemiyoruz. Şu şekilde. Yani tümünün girmesini istiyorsanız siz hepsini seçebilirsiniz. Veya girmesini istemediğiniz renkler olursa bu şekilde filtresini kaldırdıktan sonra diğer geri kalan kısımları da gönderebilirsiniz aynı şekilde. Gri melanja kadar göndermek istiyorum. Şu şekilde Shein'i yükle diyorum. Başarıyla oluşturuldu. Platform ürün işlemlerinden şu şekilde kontrolümüzü sağlayalım. İşleme devam ediyor. E, bu kısımda yüklemesi biraz zaman alabilir. Çünkü Shein açıklamaları yabancı dilde istiyor. Biz sizin adınıza tüm açıklamalarınızı, ürün isimlerinizi Shein'e göre, e, Shein'in istediği ölçülerde ve istediği dillerde gönderiyoruz. Arka planda o kısım çalışıyor ve aynı zamanda fotoğraf ölçüsü, siz ne girerseniz girin. Trendyol mesela bin iki yüze bin sekiz yüz istiyor fotoğraf ölçüsünü. Shein tarafı da bin üç yüz kırka bin yedi yüz seksen beş, dokuz yüze dokuz yüz ve seksene seksen olmak üzere üç farklı ölçüde istiyor. Bu yüzden biz sizin adınıza uğraşmamanız için arka planda bu fotoğrafları güncelliyoruz. Burası tamamlandıktan sonra kaydı tekrar başlatacağım. Son işlemi de kontrol etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde başarılı olarak almışız bilgisini. Buradan hemen yayın kaydı bölümünden sayfamızı yenileyelim. Bakalım gelmiş mi ürünlerimiz. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz Shein tarafından aktarılmış, açıklamalar ve yabancı dilde aynı zamanda aktarılmış bulunuyor.